Hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta köyde yaşamın ikinci bölümünü çekiyoruz. Yani izliyorsunuz siz, ben de çekiyorum yani. Meşale. Bir de meşale var orada. Ben hemen buradan yapayım. Evet. Evet, burada gördüğünüz gibi meşale var. O yüzden şey, videodayız. Ee, sen Kazım abi değilsin. Sen de Mehmet abi değilsin. Mehmet abi ve Kazım abinin e, mesleği yoktu çünkü. Sen Kazım abisin veya sen Kazım abisin ya da neyse. Geçen videoda ektiğim ağaçlar büyümüş. Sonra toplarız. Ben şimdi toplamayacağım. Golem yaralanmış. Şu an demirim yok. Tamir edemem. Bana niye böyle sesler geliyor anlamıyorum. Mağarada değil mi yani? Mağarada olmadığım halde bana mağarada ki ses geliyor. Mesela zombi sesinden bahsetmiyorum. Öyle bir uğultu gibi bir şey geldi. Siz duydunuz mu? Duyduysanız abone olup like atın. E, komik olmadı. Zaten ben de komik olmasını beklemiyordum. Tüccarın lamaları en son e, burada çatıda oynuyorlardı. Birlikte geziyorlardı tüccar. Şey. Benim zümrüdüm ne, e, ne yazık ki. Sende var mı? Sen bana bir şey satıyorsun. Benim kömürüm de yok. Sen bana bir şey satıyor musun? Sen bana bir şey satıyor musun? Arkadaşım. Hani merhaba. Ben köylü gibi yaşayacaktım. Ama köylü gibi yaşamıyorum şu an. Niye bilmiyorum. Buranın kapısı yok yine. Yani yaptırmamış. Ben pek köylü gibi yapma, yaşamaya alışkın değilim galiba. Hala mesleğimi bulamadım. Buradan iniyorum. Burayı kapattım. Evet. Ben meslek mi edin ya da yatak. Evet sahibi oldum. Neye bakıyorum? Meslekten çıkıyorum. Bir mesleğe giriyorum. Nasıl bir... Sen mesleğin oldu mu? Evet abi.
Alet yapımcısın. Sen zırhçısın. Tamam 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 tamam. Ben bu şeyi yapayım. Kazıyım. Tavşan postuyla kazıyorum. Evet, çok şahane bir şey. Tavşan postuyla kazıyorum. <laughs> Baltam bile yok. En azından crafting yapmama gerek yok. Kaldığım evde var. Mehmet abiyle abiyle şeyin Kazım abinin. Siz de görmüşsünüzdür ya. Bu da burada kalsın. Bu da kalmasın, gerek yok. Daha yok değil mi? Tamam, sen orada kal. Gelirsin sonra zaten. Sen de gelmişsin. Tamam oldu. Evet, ben hemen burada baltamı yapayım. Abi de ben yatak yapmıştım. Haritamdan da kanatta ya, kanatta burada. Yeşil yerlere gittim, sonra koyun avladım. Yatağımı yapayım. Deri de yapayım bak. Bunu bunu yapayım tamam. Evimde bir yere asarım işte. Taş balta yapamayacağıma göre şimdi. Ben kendi yatağımda uyuyacağım. Kazım abi burada yatıyordu. Ben de onun yanında uyuyacağım. Yani yatacağım. Aa, daha demin yatağın altına girdi. Siz uyumadınız mı? Oo maşallah ve bayağı bir fidan düşmüş. O blok hala düşmedi mi? <coughs> Düşmemiş, neyse. Ben de bir tane ev seçeyim de yapayım bari ya kendime. De ekeyim de. Yani köyde yaşam derken yani mesleğim ol. Yani bu sezonun, yani bu serinin amacı burada ben meslek edineceğim. Yağmacıları basarım belki. Yani köylüler yapmasa da. Golem yapıyor yani. Yani <laughs> golem kurtaracağım, birlikte basacağız. Oradaki iki tane. O aşağıdaki golem, muhtar olan golem de gelirse. O muhtar olan golemin oğlu işte orada hapsettikleri golem.
Ben öyle diyorum. Neyse. Bir de şey, ım, oyunu bitirmeyeceğim yani bu sezonda. Seride. Sezon deyip duruyorum. Burada evet. Muhtarın oğlu var. Hapsolmuş. Başka kendime ev yapacağım. Yani bu kadar. Köyde yaşayacağım yani. Köylüleri öldürmeyeceğim. Golemi öldürmeyeceğim. Golemi tam tersine onları koruyayım, korumaya koru korumaya çalışacağım. Çiğ çiğ yiyoruz be. Öf. Fırınımız bile yok. Evet yani üç tane amacım var bu seride. Aa, seri diye seri diyebildim. Wow. Burası ne? Maden eritme ocağı. Bende maden yok neyse. Neyse. Belki ağaç dikmek için yerler yaparız. Sonra bir krallık oluştururuz. Belki sur yaparız. Orası da bizim. Ben de buranın kralı olurum. Ama pek bence yapamam. Yavrum var mı senin? Yok değil mi? Tamam. Geçen sen öldürmedin beni o zaman. Tamam. Videoya başlamadan önce. Beni öldürdü. Bakın. Techno_Storm boğuldu. Techno_Storm avare tarafından vuruldu. Techno_Storm kutup ayısı tarafından katledildi. Ben ne yapacaktım? Bir ev seçecektim, evet. Ev seçeyim de yapmaya başlayayım bir an önce. Bu ev güzel. Tasarımı güzel ama yani bilmiyorum. Bu olmaz. Bak bura, burası da olmaz. Kar <clears throat> yani iglo mu yapsam diyorum. Yani bunun şeklinde kardan ama. Veya buzu ben nasıl yapayım ki? Evet. İçeriye de bakmam lazım. Özgürsün artık. Sen necisin? Tamam, belki yaparız. Ee, bence güzel burası ama bilmiyorum. Ya burası ya orası yani. Benim evim. Yani onun gibi yapacağım ama yapması daha kolay olacağı için ben bunu seçiyorum şimdi. Kendime ait bir yerim olsun da.
O zaman ben kar toplamaya başlayayım. Sen de buradan git. Kürek yapacağım tabii. Küreksiz nasıl? Kürek. İki tane yap. Tamam. Alalım. Minikleri de toplarız. Hem temizleriz. Yanlışlıkla toprağı da almayalım ya sonra. Buraları temizleyek. Burada bayağı var. Sıkar yani. Evet, kırılacağını düşünmüştüm. O bir yapaktı. Kaç tane yapabilirim? Tamam, ben yirmi beş tane yapayım, tamam. yirmi beş tane yeter bence. Tamam. Ben bu videoyu neyse. Ben bu igloyu yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın video. Videoma like atmayı unutmayın da. Bu böyle olacak. Bilmiyorlar galiba. Ee, şarjım bitmek üzere. Ee, nasıldı? Tamam, buradan bakarak yapabilirim. üç yukarı. Şuraları bir doldurayım.
Yukarı. Hani böyle. Ee, üstte kaç tane yer var? üç. üç tane, tamam. Ben bu videoda yapabilir miyim ya? Ben niye böyle yapıyorum? Ben Bedrock sürümündeyim. Evet. Evet. Neyse, ben bu videoyu bitireyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Goodbye.